Selamlar. Yeni bir eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ve bu videodan itibaren sizlere şu an önünüzde gördüğünüz projenin Unity içerisinde nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Peki bu dersler içerisinde tam olarak nelerden bahsedeceğiz ve neleri yapacağız? İlk dersimizde karakterimizin kontrollerini halledeceğiz. Ondan sonraki dersimizde karakterimizin kamera kontrollerini halledeceğiz. Bir sonraki derslerimizde ise karakterimizin platform öğeleriyle nasıl etkileşime geçebileceğini anlatacağım. Bu dersleri de bitirdikten sonra serimiz tamamen bitmiş olacak. Evet, şimdi geçelim ilk dersimize. Şimdi öncelikle ilk yapmamız gereken şey karakterimizi buraya sürükleyip bırakmak. Burada benim karakterim için bir tane model vardı. Bu modeli paylaşacağım videonun altında. Karakterimizi buraya sürükledikten sonra karakterimize birkaç tane komponent ekleyeceğiz. Öncelikle karakterin kontrolü için karakter kontrolü kullanmayacağız. Onun yerine Rigidbody kullanacağız. İlk eklememiz gereken komponent Sphere Collider. Bunu ekledikten sonra bunun ayarlamalarını yapmamız gerekecek. Hızlı bir şekilde bu ayarlamaları yapacağım. Bunları yaptıktan sonra sırada yapmamız gereken şey bir de buna Rigidbody vermek. Add Component diyoruz yine ve buradan Rigidbody komponentimizi veriyoruz. Bu komponent verdikten sonra birkaç ayarlama yapmamız gerekecek. Onlardan ilki buradaki Constant bölümüne gelip bunun Freeze Rotation'larının üçünü de kapatmak. Karakterimiz bir top olduğu için herhangi bir şekilde yuvarlanarak gitmesini istemiyoruz. Yani tamamen kontrolü kendimiz ele alacağız. O yüzden Freeze Rotation'ları kapatıyoruz. Bunu yaptıktan sonra ise karakterimize bir tane collider daha ekleyeceğiz. Bu collider'ı eklememizin ilk sebebi zıplama özelliğini bu karakteri verdiğimizde herhangi bir hata almamamız için. Bunun için buraya add component diyerek yine bir tane sphere collider ekleyeceğiz ve bu collider karakterin alt kısmına yerleştireceğiz. Alt ve arka kısmına yerleştireceğim. Neden bunu bu şekilde yapıyorum? Öncelikle boyutunu küçülteceğim. Ardından birazcık yukarı kaldıracağım sıfır nokta bir olarak. En sonunda ise birazcık arkaya doğru göndereceğim bunu. Çünkü bu şekilde önde ya da karakterin tam alt kısmında olduğunda şöyle bir bug oluşuyor. Karakterimiz merdiven gibi bir zeminden yukarı çıktığında direkt havaya doğru uçabiliyor zıpladığımız zaman. O yüzden bunu birazcık arka tarafa göndereceğim ki merdiven gibi bölümleri temas etmesin. Tamamdır. Bunu ayarladıktan sonra sıradaki işimiz karakterimizin scriptini oluşturmak. Buradan script klasörüne gelip sağ tıklayıp yeni bir tane C Sharp script oluşturacağım. Scriptimizi oluşturduktan sonra bu script'i alıp karakterin içerisine atacağım ve ardından Visual Studio'ya geçerek karakterimizin kodlarını yazmaya başlayacağız. Bunu buraya attıktan sonra geçelim Visual Studio'ya. Buraya geldiğimizde karakterin birkaç tane değişkeni olacak. Onlardan ilki karakterimizin hızı.
Kod içerisinde herhangi bir değer atamayacağım. Onun yerine tüm değerleri Unity içerisine atayacağım. Ardından karakterimiz için bir vektör üç tanımlayacağız. Daha doğrusu bu vektör üçü şimdi tanımlamayacağım. Birazdan tanımlayacağım. Öncelikle bir tane rigidbody tanımlamamız gerekiyor. Bunu tanımladıktan sonra bunu iki şekilde atama yapabilirsiniz. Biri buradan start içerisinde get component ile atama yapabilirsiniz ya da direkt kendiniz bunu public yaparak atamasını yapabilirsiniz. Ben public yaparak atamayı Unity içerisinden yapacağım. Ardından alt tarafa gelelim. Karakterimiz için ne demiştik? Karakterimiz ileri, geri ve sağ sola hareket etmesi gerekiyor. Bunun için öncelikle bizim bu hareket kontrollerine ulaşmamız gerekecek. Bu tuş kontrollerine ulaşmamız gerekiyor. Bunlara nasıl ulaşıyorduk? Inputlar yoluyla ulaşacaktık bunlara. Burada hangi inputları kullanacağız? Axis'leri kullanacağız. Horizontal ve vertical axis'leri kullanacağız. Bunları yapmak için buraya iki tane float tanımlayacağım. Bunları tanımladıktan sonra şimdi bunların değerlerini vermeye gelelim. X diyeceğim, eşittir input nokta get axis horizontal. Aynısını Z için de yapacağız. Bu sefer onun önünde horizontal değil vertical olacak. Bunu yaptık. Şimdi gelelim karakterimizi nasıl hareket ettireceğimize. Bunun için Rigidbody'nin kendi içerisinde bulunan moveposition komutunu kullanacağız. Buraya rb nokta moveposition yazarsanız bunun içerisinde bizden bir tane pozisyon isteyecek. Bunu şöyle yapacağız. Parantez aç kapa yaptığımda öncelikle transform nokta position diyeceğim. Bunu yazdıktan sonra artı diyeceğim. Yani normalde bu transform nokta position'ı alacak. Yani karakterimizin pozisyonunu alacak. Ardından bizim verdiğimiz kontrollere göre bu pozisyonu değiştirecek. Peki biz bu kontrolleri buna nasıl atayacağız? Onun için yukarı geleceğiz ve bir tane vektör üç oluşturacağız. Ve bu vektör üçü sıfırlayacağız zero diyerek. Onun ardından alt kısma geleceğiz ve buraya move eşittir new vector üç diyeceğiz. Yukarıdaki x ve z'yi bunun x ve z'si içerisine yazacağız. Bunu buraya yazdıktan sonra buraya gelip çarpı diyeceğim. Vektör üçten sonra çarpı time nokta delta time, bir daha çarpı dedikten sonra buraya da speed diyeceğim. Ardından bunu kaydedeceğim ve alt tarafta bıraktığımız boşluğa da gelip buraya transform nokta transform direction ve bunun içerisinde parantez içerisinde move yazacağım. Bu arada hızımızı buradaki move'un içerisine de direkt move'un kendisine de atayabiliriz. Buradan da atayabiliriz. Herhangi bir şekilde fark etmez. Peki biz buraya buradaki transform direction neden yazdık? Normal şekilde yazsaydık eğer transform nokta position artı move yazsaydık şöyle bir şey olacaktı. Karakterimiz hareket ettiğinde öne ve arkaya hareket edecekti. Sağ ve sola hareket edecekti. Bunlarda herhangi bir sıkıntı olmayacaktı. Ancak karakterimiz döndüğü zaman öne doğru değil de direkt world position'da hareket etmeye başlayacaktı. Yani dünyanın kendi ekseninde hareket edecekti. O yüzden buraya transform direction yazarak karakterimizin kendi ekseninde hareket etmesini sağladık. Şimdi bunu kaydedelim ve Unity'ye gidip denememizi yapalım. Unity'ye geldiğimizde kodumuza buradan gelerek bir hızımızı beş veya on gibi değişik bir değer verelim. Herhangi bir değer. Kamerayı karakterin içerisine atmayı unuttuk. Kameramızı alalım. Buraya karakterin içerisine sürükleyip bırakalım. Kamera için de ayarlamaları gelecek videolarda yapacağız.
Şimdi denemeyi yapabiliriz. Hata aldık. Hatamızın sebebi ne? Buradan gördüğünüz gibi Rigidbody'nin atamasını yapmayı unutmuşuz. Yine karakterimizi seçiyoruz ve buradan Rigidbody'mizi sürükleyerek buraya bırakıyoruz. Ardından bu sefer yine denemeyi yapalım. Şimdi ileri tuşuna bastığımda ileri gidiyoruz. Sağ ve sol tuşlara bastığımda sağ ve sola gidiyoruz ve arkaya gidiyoruz. Evet, bu videoda karakterimizin ileri geri sağ ve sola gitmesini öğrendik. Gelecek videoda karakterimizin zıplama olayını halledeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilir ve abone ol butonunun yanındaki çan simgesine tıklayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay.